Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf yeni müfredat matematikte üçgende alan konusuyla karşınızdayım. Yine PDF'imiz açıklama kısmında bulunuyor. Alan konusuna şöyle başlamayı tercih ediyorum ben. Önce bir ABC üçgeni alalım ve bu üçgeni içeriden şöyle üçgenlere parçalayalım. Şimdi göreceksiniz nedenini. İsimlendireyim bu arada. ABC üçgeni demiştim. Şuraya ABC üçgeni demiştim. Bunu farklı üçgenlere ayırdığım için DEF olarak yazayım. Şimdi alt parçaları harflendiriyorum, isimlendiriyorum. Mesela 2K diyeyim, 3K diyeyim, 7K diyeyim, 10K olarak göstereyim. Ben bu 2K, 3K, 7K ve 10K'yı taban kabul eden üçgenlerin alanlarını hesaplamak istiyorum diyelim. Öncelikle bunlara bir yükseklik indireceğim. Bu yüksekliği şöyle hepsini indirecek şekilde oluşturuyorum. Bakın yüksekliğim indi. Yükseklik şurada. Evet, yüksekliğimi indirdim H olarak ve renklerle ifade edecek olursak şu turuncu üçgenin alanını hesaplayalım. Turuncu diyeyim buna. Turuncu üçgenin alanı. Taban 2K görüyorsunuz. Yükseklik H uzantıya indiriliyor. Bölü 2. 2K çarpı H bölü 2. K çarpı H bölü 2'ye A dersem o zaman 2A'lık bir alan karşıma çıkıyor arkadaşlar. Hatta yazayım. Şimdi 3K'lık tabana geleyim. Tabanım 3K. Bakın yüksekliğim de H. Bunu da pembe ile göstererek pembe üçgen adını vereyim ve taban 3K çarpı H bölü 2'den 3A olarak KH bölü 2A dediğim için 3A olarak bu alanı hesaplayayım. Bakın yazıyorum yerine 3A. Yine 7K'lık tabana geldim. İçini sarıyla boyuyorum. Yine bunun yüksekliği de uzantısında mavi H. Bakın uzantısına inen mavi H. Şimdi de sarı üçgenin alanını hesaplıyorum. 7K çarpı H bölü 2'den görüyorum ki bu da 7A geliyor. Ve son olarak içini morla boyayayım. Şurayı 7A ile bir adlandırdıktan sonra içini mor ile boyayacağım son olarak tabanı 10K olan üçgenin alanını hesaplıyorum. Yüksekliği gene bakın şu H'ımız, yine uzantıya inen şu H, unutmuyoruz. 10K çarpı H bölü 2'den mor olanın da alanını hesaplıyorum. Ona da 10A diyorum bu durumda. Ve burada ne görüyorum? 2K tabanının alanı 2A, 3K tabanının alanı 3A, 7K tabanının alanı 7A ve 10K tabanının alanı 10A olarak bulundu. Bu bize neyi söyler?
Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin taban oranlarıyla alan oranları eşittir arkadaşlar. 2K'ya 2A, 3K'ya 3A, 7K tabanına 7A alanı, 10K tabanına 10A alanı bakın karşımıza çıktı. Yükseklikleri eşitse tabanlarının oranı alanlarının oranına eşit. Bu gerçekten güzel sorular çözüyor. Mesela şu eşitliğe bir bakalım. 6'da eşitliyorum. 2K'ya 3K'yı yapıştırdım. DC'ye 2K, BD'ye 3K dedim. Yüksekliğin aynı olduğunu görüyorum. Beyaz ve sarı üçgende. 2K'lık tabana bu durumda eğer 2A der isem 3K'lık tabana 3A diyebileceğimi görüyorum. Toplamda bakıyorum 2A artı 3A'dan 5A'lık bir alanım var. Bunu da 80 vermiş soruda toplam alanı. Buradan A'nın 16 olduğunu, şu sarı üçgenin alanının 2A'dan 16 kere 2 32 yaptığını görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça işimize yarayan bir bilgi. Yine aynı şekilde 20'de eşitlediğim iki tane parça var. 5 kere 4 20, 4 kere 5 20. AD parçasına 4K, DC parçasına 5K diyorum. Bakın tabanlara inen yükseklikler hem mavide hem beyazda aynı H. Şimdi yazıyorum 4K tabanına 4A alanı, 5K tabanına gördüğünüz gibi 5A alanı. Toplamda 9A bütün alan ABC olan 18'i veriyor. A2, mavi alan 4A'da buradan 8 bulunur arkadaşlar. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerde taban oranı alan oranıdır diyebiliyoruz. Evet, geliyorum yine benzer bir hamleyle başlıyorum. 6'da eşitledim. 3K, 2K değerlerini verdim. BD'ye 2K dedim. CD'ye 3K diyorum. 2K'lık tabana yine yükseklikler aynı olduğu için 2A, 3K'lık tabana 3A diyorum ve toplam alanın 5A olduğunu buluyorum. Toplam alanı kendim hesaplayabilir miyim? Bir kontrol ediyorum. Dik üçgende şu dik kenarların çarpımının yarısı bana zaten buranın alanını veriyordu. Yani 12 çarpı 5 bölü 2. Bu da 6 kere 5'ten 30 yaptı arkadaşlar. 5A toplamda 30 ise A 6. Bana sorulan 2A'lık pembe alan ise 6 kere 2'den 12 olarak bulunur arkadaşlar. Bir hamle sadece fazladan biz alanı bularak yaptık. Bakın burada da tersten sorulmuş aslında. Şöyle ki, hocam nasıl anlayacağız H'ların ikisinin de eşit H olduğunu? Bakın aynı kökten şu tepeden çıkıyor. Şu H iki üçgeni de, yani iki S ile adlandırılmış, S alanıyla adlandırılmış iki üçgenin de aynı H'ı. Dolayısıyla taban oranı alan oranı tersten söylersek tabanlara bak, 6'ya S ise alan oranı S'e 6. Yani S'e 6 olan S'e 6 olur. Peki şimdi ne taraftan bakacağım? Yönümü çevireceğim ve şu mor büyük üçgene bakacağım. Onun şöyle parçalandığını göreceğim. Yine burada da yükseklikler eşit oluyor. AE ile EC'nin taban oranı içerideki alanların oranını verecek. Bakıyorum.
Şurada S tabanını sormuş bana ne olur diye, dikkat ederseniz. Bir de bizim için şöyle bir durum var burada tabii. AB'nin AC'ye eşit olduğunu vermiş. Yani 6, 6, 12 ise şuranın toplamda 12 olduğunu vermiş. Peki ben şu S alanına X dediğimde 2S alanı 2x'lik tabanda var olmuş olur. Toplamda 3x'in bu durumda 12 olur. X'imi de 4 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Bu sefer de alanların oranı tabanların oranını belirledi. Evet, yine oranları yazıyorum. 6'da eşitleyeceğim. 2K'ya 3K'yı yapıştırdım. BE 2K, EC 3K. Buralara M ve M diyorum. Şimdi başlayalım. Hop geldik. Şöyle şurayı bir birleştireyim. Bakın şurada sarı ve beyazın benim için yükseklikleri birbirine eşit oldu şu anda. 2K'lık tabana 2A alanını yapıştırıyorum. 3K'lık tabana da 3A alanını yapıştırıyorum. Peki şimdi ne tarafa dönüyorum yüzümü? Şu kırmızı diğer kırmızıyla beraber aynı yüksekliğe sahip oldu şuradan itibaren. Şuradaki M tabanı bakıyorum. M tabanı 5A'yı görüyorsa buradaki M tabanı da 5A'yı gördüğünü fark ediyorum. Bir de bu 3A ile 5A'nın toplamdaki bu beyaz bölge 16 verildiği için bana 8A 16'dan A'nın 2 olduğunu görüyorum. Bana sarı olan alan soruluyor. Yani 2A soruluyor. 2 kere 2'den 4 olarak buluyorum arkadaşlar. Yani bakın şurada yükseklikleri eşit olanlar 2A ve 3A'lık 2K ve 3K'ya sahip olan şu 2A ve 3A alanını yapan DBC üçgeni. Şurası D, burası B, burası da C. Diğeri ise çok dikkat edin yukarıda şuradan gelen ACB üçgeni şurada M, M 5A'ya 5A alanlarını yapıyor. M'ye 5A, M'ye 5A. Yani yüksekliklerin eşit olduğunu, şu indirdiğiniz yüksekliğin aynı olduğunu görebilirsiniz buradan. Evet, devam ediyorum. Yine parçalara ayrılmış. Şuraları M, M, M. Şurayı da K ve K ile adlandırıyorum. Öncelikle ne taraftan bakalım? Haydi şuradan bakalım. Bakın şöyle 3 parçaya ayrılmış. Aynı H'a sahip 3 üçgen görüyorum. M tabanına A diyorum. M tabanına A diyorum. M tabanına A diyorum. Şimdi yönümü değiştiriyorum. Diğer tarafa bakıyorum. Hop geldim. Diğer taraftayım. Şuradayım. Şimdi peki bu üçgenin yanındaki üçgene bakıyorum. Aynı yerden geliyorlar. Yükseklikleri aynı. Şu K'ya 3 tane A var. O zaman bu K'ya da 3 tane A olduğunu görüyorum. Toplam ABC yani 6A'ya 60 verdiği için bir tane A'nın 10 olduğunu buluyorum. Zaten pembeyi sormuş bir A'yı arkadaşlar.
Evet, şimdi de yine AD2CD, yani K verdim, AD 2K oldu. 2K'ya K gözüküyor. CF 3FB, M diyorum bu sefer, K demiyorum. BF'ye M diyorum. Bir bakıyorum CF 3M'ye dönüşüyor. Şimdi aynı yüksekliğe sahip iki üçgen oluşturuyorum. İşte gördüğünüz gibi şu mavi üçgenler. M tabanına 2, 3M tabanına 3 katından 6 diyorum. Yönümü değiştiriyorum ve diğer tarafa bakıyorum. Diğer tarafta kırmızı üçgeni görüyorum. Şöyle parçalanmış. 2K'ya 8 ise K'ya yarısına düşmüş 4 alanı diyorum. Ve gri olan bölge C, D, E, F'yi toplayarak 6 artı 4'ten 10 olarak sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Evet, devam. Şimdi önemli soru çeşitlerimizden bir tanesi de paralel iki doğrunun arasında kalan üçgenlerin oluşturduğu bir yamuk şekli var. Bu yamuğun ikiye parçalandığında oluşturduğu iki tane üçgenin tabanları oranının alan oranı olduğunu görüyorum. Nasıl? Şu H iki paralel doğru arasında istediğiniz gibi gezer. İki sopa arasında şöyle gezdiriyorsunuz. H hiçbir zaman değişmez. Bu bizim için en önemli durum. Şimdi ben şurayı ve şurayı adlandırayım. Buraya A diyeyim mesela, buraya B diyeyim. Yükseklik aynı H zaten şurası. Buradaki yükseklik şurası. Şu pembenin alanını bulayım. Pembe üçgenin alanı. B çarpı H bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Dönüyorum tersten. Şimdi mavinin alanını buluyorum. Mavinin tabanı A. Buraya inen yüksekliğe bakıyorum. Uzantıdan inmiş H. O da A çarpı H bölü 2. Ve pembe ile mavi oranlamayı deniyorum. O zaman pembenin maviye oranı bir de bakıyorum. H bölü 2'ler gidiyor, B bölü A geliyor. Bu da bana neyi söyler? İki paralel doğru arasındaki gördüğünüz pembe ve mavi üçgenlerin tabanlarının oranı alanlarının oranıdır. Bu da gerçekten bizim için oldukça önemli, soruları çözerken çok işe yarayan bir bilgi aslına bakarsanız. Neden? Şimdi bakın iki tane paralel doğru arasında üç tane üçgen var. Ben şu pembe olan 4 tabanlıya 4A, 6 tabanlıya 6A, 2 tabanlıya 2A diyebiliyorum bu durumda. O zaman S3 dediğim 6A'dan S1 dediğim 2A'yı çıkartıp geleceğim. Şu S2 dediğim bakıyorum 4A'ya böleceğim. Yani 4A bölü 4A'dan sonucum 1 arkadaşlar. Düşünmeme bile gerek yok. H'larım aynı olduğu için taban oranı yine alan oranıdır. Oldukça sorunun çözümünü hızlandıran bir bilgi. Bakın paralel iki doğru.
H'lar aynı hareket eder ikisinin içerisinde. Şimdi içeride çok tanıdık bir üçgen, dik üçgen 6, 8, 10 üçgeni geldi. Peki bu 6, 8, 10 üçgeni bir dik üçgense dik kenarların çarpımının yarısından alanı bulabilir miyim? 6 kere 8, 48, yarısı 24. O zaman şunu söyleyebilirim. 10 tabanına 24 alanına sahibim. Şuraya bakıyorum. Peki 5 tabanına, onun yarısı 5 olduğu için 24'ün yarısı 12 alanına sahibim. Bakın gördüğünüz gibi kolayca çözüme ulaşabilirsiniz. AD ile BC'yi paralel verdi. Yine siz uzatın bunu. Gördüğünüz gibi bir paralel içeride yamuk oluşmuş aslında. Şimdi şuralara M ve M diyerek yükseklikleri aynı olan iki tane üçgen oluşturmaya çalışacağım öncelikle. Tabanları M ve M şu şekilde oluştu. Yükseklikleri aynı. M tabanına 6 alanı, M tabanına tabii ki 6 alanı. Şu anda ne oldu? Şu anda 6, 6, 12 alanı geldi. Peki hangi tabana bakıyorum? 9 tabanına. Peki diğer tarafta neler oluyor? Diğer tarafta da şu paralellik sürdüğünü düşünerek söylüyorum. Şurada bir 6 görüyorum. Yükseklikleri aynı olduğu için 6 ile 9'u oranlıyorum. 6 bölü 9. 2K'ya 3K yapar. 3 ile sadeleştirirsem. O zaman 3K'ya 4 katı 12 ise 2K'ya 4 katı 8'i buradan buluyorum. Benden pembe üçgeni, pembe şeklin alanı isteniyor. 8 artı 6'dan 14 olarak buluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çözümleri oldukça kolaylaştırıyor. Bu bizim çok sık karşılaştığımız bir soru bu sene. Şimdi şu şekilde yapmamızda fayda var. Paralel, evet. Paralel doğruların arasındaki yüksekliklerin istediğiniz gibi kaydırın, aynı olduğunu biliyorsunuz. Burada şunu yapacaksınız. Genelde böyle işte iki tane kameranın ortak gördüğü yer denir. İşte iki tane ışığın ortak aydınlattığı yer gibi sorular çok fazla karşımıza geliyor bu sene. Ne yapalım? Şu ortak aydınlatma ya da ortak bölgeye A diyelim. Daha sonra önce bir şunu ispatlayalım. Ondan sonra artık gördüğümüzde hemen soruyu çözebilelim. Şu tabana A diyorum. Yüksekliğim aynı H. Şu BDC üçgeninin alanını bulmaya çalışıyorum. BDC'nin alanı. Taban çarpı yükseklik bölü 2 olarak görüyorum. Sonra dışarıda şu pembeyle göstereyim. Şu üçgenin alanını merak ediyorum. Bunun da tabanına bakıyorum. A, yüksekliğine bakıyorum. H. A, B, C üçgenin alanına bakıyorum. A çarpı H bölü 2'den yine aynı alanı buluyorum. O zaman ben şuraya S desem, eğer BDC'nin alanı S artı A ise ABC'nin alanı da S artı A olmalı. Dolayısıyla buraya da S kalıyor arkadaşlar. Demek ki siz ortak alana A deyip diğer kenarda kalan iki tane üçgeni SS olarak eşit adlandırmalısınız.
A, S, S. Bu durumda bize 2A artı S'i ABCD beşgenin alanını 36 vermiş. Ortak alan A'yı yani BCE üçgenini 10 vermiş. Şöyle 2S artı A demiştik değil mi? 2S yanlış olmasın şurası. 2S artı A şöyle 36 demiştik. A'yı 10 vermiş. A 10 sa 2S ile 10'un toplamı 36 olmuş olur. Buradan 2S eşittir 26'dan S 13 gelir arkadaşlar. Peki benden istenen ABC üçgenin alanı. Bakıyorum S artı A isteniyor. Yani 13 ile 10'un toplamı isteniyor. Ona da 23 diyebiliriz. İşte sizin ilk olarak gördüğünüzde yapmanız gereken şu. Tekrar ediyorum. Paralel mi? Ortak alan A mı? Artık buraların S artı A, S artı A olduğunu biliyor muyum? Bana şurayı 10 olarak vermiş mi? Toplamda eğer 36 ise 36'dan 10'u çıkarıp 2'ye bölüp S'lerin bir tanesini buldum mu? 13 ile de 10'u toplayarak şuradaki 23'e ulaştım. Gördüğünüz gibi bu şekilde direkt artık kendiniz soruları çözebilirsiniz. Evet, şimdi geliyorum diğer sorumuza. Mavi üçgen ve sarı üçgen. CE 3BE. BE'ye K diyorum. CE'de 3K oldu. Bu arada CE üçgenin, mavi üçgenin H'ı, mavinin H'ı, HM diyeyim, mavinin H'ı. Mavinin tabanına da A diyeyim. Şu mavinin alanını bir bulmaya çalışayım. Mavinin alanı bende A çarpı 3K bölü 2. Ters döneyim, bir de sarıya bakayım. Sarının şöyle bakıyorum. Yüksekliği H sarı K. Tabanı da A. Sarı içinde H çarpı A bölü H sarı çarpı değil mi? A bölü 2 diyeceğim. Yani ne olur? K çarpı A bölü 2 diyeceğim. Peki bana ACD 18 verilmiş. Bakıyorum A, C, D yani mavi 18 verildiyse 3 ile 18'i sadeleştiriyorum. A çarpı K bölü 2 direkt 6 verilmiş. Peki benden istenen, hemen aşağıya iniyorum. A, B, D yani sarı olan isteniyor. O zaten A çarpı K bölü 2 idi. Yani zaten 6'ymış. Bir de burada bir şey dikkatimizi çekiyor mu? Mavinin alanını 3K çarpı A bölü 2, sarının alanını da A çarpı K bölü 2 dediğimizde buranın alanı eğer S ise buranın alanı 3S olduğunu görebiliyorsunuz. Bu sefer de tabanları eşit olan iki üçgenin yüksekliklerinin oranı alanlarının oranını verdi dikkat ederseniz. Daha önce yüksekliği aynı iken taban oranı alan oranına eşitti. Şimdi de tabanları aynı iken yükseklikleri oranı alan oranına eşit çıkmış oldu. Yani hocam biz bunu direkt madem bu 3H bu da H tabanları aynı 3S'e S desek 3S madem 18 S'imiz 6 diyebilir miyiz? Tabii ki.
2-3 saniyelik sorular haline getirebilirsiniz. Evet, geliyorum son sorumuza. Bakıyorum 9, 12, 15 üçgeni görüyorum. 3'ün 3 katıyla, 4'ün 3 katıyla ve 5'in 3 katıyla oluşturulmuş bir dik üçgen. 3, 4, 5 üçgenin katlarıyla oluşturulmuş. 15'ten 5'i çıkarıyorum 10. Bize mavinin alanını soruyor. Şimdi 5 tabanına A alanı dersem 10 tabanına 2A alanı yapıştırıyorum. 3A toplam alanı bulabilir miyim? Bakıyorum. Dik üçgende alan dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani 12 çarpı 9 bölü 2. O da ne yapar? 6 kere 9'dan 54. O zaman düşünüyorum A kaç yapar? Mavi olan 18 arkadaşlar. Evet. Alanın bir de benzerlikle olan ilişkisini yine alan 2 olarak yapacağım diğer videoda. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Hoşça kalın.